Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yüzsüz Oyuncu. Bugün sizlere PES iki bin on üç telefona nasıl indirilir bunu göstereceğim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Takıldığınız yerde yorumlara yazabilirsiniz. Atlamadan zıplamadan izleyin arkadaşlar. Kaçırdığınız bir yerde uygulamada, oyunumuzda hata olabilir. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Hadi oyunumuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar açıklama ve yorumda verdiğim linke tıklayarak sitemize gidiyoruz. Tek link arkadaşlar. Tek linkte bütün dosyaları derledim, topladım sizler için. Linkimiz açıldıktan sonra dört saniye bekliyoruz ve devam et deyip geri geliyoruz. Arkadaşlar bu dosyamızı indiriyoruz. Bu arada burada yapamayanlar olmuş. Gidip bir kere geri gelip bekliyoruz. O yüklenirken arkadaşlar hemen Play Store'umuzu açıyoruz ve arama kısmımıza gelip buraya Zarchiver yazıyoruz. Bunu yüklüyoruz. Bunun premiumunu da arkadaşlar açıklamada ekledim. Oradan onu da indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Zarchiver uygulamamızı açıp buradan yüklü olan download klasörümüze girip dosyamızı buraya çıkart diyoruz. Ben bunun şifresini videoda bir yerde gizleyeceğim. Dikkatli izlerseniz görebilirsiniz. Dosyamız çıkartıldıktan sonra öncelikle P P S S P P Gold yazanı yükleyeceğiz arkadaşlar. E, hemen bunu da yükleyeyim ve bunu açıyoruz arkadaşlar. Yüklendikten sonra uygulamamızı açıyoruz. Hemen uygulamamızı açalım biz de. İzin isteyecek. Buna izin veriyoruz gençler ve uygulamamız açıldığında böyle bir ekran, kar-, ekran karşılayacak bizi. Siz de direkt böyle de bir ekran verebilir ya da böyle bir ekran verir arkadaşlar. Buradan oyunlar bölümüne tıklayarak dosyamızın yüklü olduğu download klasörü sizde ise öyleyse download klasörüne giriyoruz ve gördüğünüz gibi oyunumuz da burada, tıklayıp açabiliyoruz arkadaşlar. Konsolumuz geldi. Gördüğünüz gibi şu anda konsol geldi. Buradan dilimizi seçeceğiz. Türkçe seçerseniz en doğrusu olur. Hani sonuçta dil Türkçe olursa çok daha rahat bir şekilde oynayabilirsiniz ama istiyorsanız İngilizce de seçin. Buradan birkaç bir şeyler istiyor arkadaşlar. Böyle benim yaptığım gibi yapın bunları. Ee, buraya geri diyeceğiz yuvarlağa tıklayıp. Buraya da geri diyeceğiz bir kere daha yuvarlağa tıklayıp. Ve ekranımız geldi arkadaşlar. Eski bir oyun olduğundan grafikleri de doğal olarak kötü. Evet gençler, buradan oyunumuzun zorluğunu seçeceğiz. Ee, buradan amatörü vallahi bir bakayım. Burada gördüğünüz gibi bir sürü, e, oyun düzeyi var. Ben amatörü seçmeyi düşünüyorum. Amatörümü seçtim. Buradan da arkadaşlar kendi oyuncumuzu oluşturacağız. Öncelikle ismini yazacağız. Burayı hızlandırdım. Hemen yüzsüz oyuncu yazdım buraya.
Ve vatandaşlık. Burada bir sürü gördüğünüz gibi ülke var. R'ye basınca başka ülkeler de görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Türkiye burada. Tabii ki de Türkiye'yi seçeceğim. Başka bir yer seçeceğim falan da düşünmeyin. Gördüğünüz gibi Türkiye'm burada. Seçtim ve bunlar sonradan değiştirebileceğimizi söylüyor. Bunlar buradan arkadaşlar oyuncunun şeylerini ayarlayabilirsiniz. Duruşunu falan. Ben ellemeyeceğim, uğraşamam. Şimdi size oyunu göstereceğim. Oralar çok uzun sürer. Gördüğünüz gibi burada buradan sonra böyle oyun açılıyor arkadaşlar. Maç bölümümüz var. Burası e, normal maç. Burada efsaneler diye bir bölümümüz var. UEFA Şampiyonlar Ligi kupa maçları, böyle gördüğünüz gibi ligler, ana lig. E, efsane olun. Bu efsane olun da arkadaşlar kendimiz için, yani mesela tek biz oynuyoruz. Kendi kariyer modumuz gibi düşünelim. Burada dünya oyuncusu, lig, kupa ve antrenman bölümümüz var. Ee, gördüğünüz gibi gençler oyunumuz da bu şekilde. Buradan işte antrenman oynayabiliyorsunuz, maç yapabiliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu tür içeriklerin devamı için e, yorumlara istediklerinizi yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.